Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle az önce çektiğim şans bloklarını direkt video kapattığım için sizi nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz mod for P'yi indirin. İndirin yani. Bekleyin. Şöyle 6 6 6 6 inin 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 en alt. Gördüğünüz gibi şu orange Lucky Block'a tıklıyorsunuz. Sonra biliyorsunuz ben de buradan yaptım. Buraya tıklıyorsunuz. Tamam, yine şöyle yapıyorsunuz. Yine şöyle. Sonra Block Launch yerinize gidiyorsunuz. Neden öldüm? Boş ver. Şuraya girin. Yine o Manage Bond P şeyi tıklayın. Sonra burada bakın ki Orange Logic öyle yazıyor. Böyle yapın. Sonra böyle yapın. Böyle yapın. Import'a basın. Tamam, şimdi indi. Siz de isterseniz böyle video çekebilirsiniz. Ben nasıl yüklendiğini de göstereyim yani. Siz de yani artık oynayabilirsiniz. Keşke direkt önümüze ne çıktı gözükse. O kadar yani. Sadece sorun o. Sadece envanterimize girip orada görebiliyoruz. Arkadaşlarınızla yarış yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone, like, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Ve bay bay.